Evet dostlar, bugün Ömür'ün isteği üzerine V S atıyoruz. Oo, iyi doçladı. Buradan bir tane vuralım. İkinciyi çıkar çıkmaz vurmayı hesap ederken çıkmadı, olsun. İyi doçluyor yalnız. Çıkarsa benimdir. Çıkmazsa kara toprağın. Çık. Ağzına tüküreyim. Çıktı mı?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ananı satayım. İyi, iyi doçla ya. Biraz da soldan deneyelim. Çıkarsa ananı satayım. Biraz da sağdan. Çıkarsa benimdir.
Expired!
Çıkmazsa kara toprağın.
Cover me!
Oh yeah. Genç. Evet. Ah siktir be. Aslanım benim. İyi doçladı yalnız. Buradan bir bomba yedirebilir miyiz? Yersin be. Oo, LeBron James. Zayıf. Peki. Şimdi o da bomba deneyecek. Biz buradan ufak ufak kaçalım. Nerede bomba? Burada bomba. Geldim geldim geldim. Sabırsız olma. Çıkarsan benimsin. Çıkarsan benimsin. Oo, iyi bomba attı. Oy, şu vuruş tutsaydı. Televizyona çıkardık derken mükemmel bir vuruş. Oo, Ömür Bey. Az siktir be. Onun önünde duvar vardı. Yoksa alırdım onu. Şuradan bir bomba daha yedirebilir miyiz sana paşa? Yersin onu. Hadi be.
Çıkarsan benimsin. Ananı satayım, nasıl ölmüyorsun ya? Şuradan bir bomba sana. Geçirebilir miyim? Düşersin. Hadi be. Ağzına tükürdüğüme bak. Oy. Saç kılı kadar. Bundan geçmiyor ki. Çıkarsan benimsin. Oğlum, ananı satayım, bomba atmış. Hadi be.
Reloading!
Sen benimsin ama.
Expired!
M yirmi dört. Challenge.
Cover me!
Buradan mı istiyorsun? Tamam. Oha! You're the pezevenk. Şuradan sana bir bomba. Düşer mi? Hadi aslanım, yap görevini güdümlüm. Ananı satayım pezevenge bak. Çık oğlum. Çık çık çık, canın yanmayacak. Çık çekeceğim. Ah. Çok yüksek tutmuşum eğimi. Çık, canın yanmayacak. Çık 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 çık. Çık bir de. Oha. Bir daha çık.
Dead! The blue team leads with thirty seconds left.
Alırım. Oyun. Kendine gel. Yemiyor. Oy! Oy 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 oy.
Blue team victory.
Böyle vuruş görülmedi dünyada. Ne gelmişte ne geçmişte bundan sonra. Ve Arif Baba alıyor.